Arkadaşlar oyundayız. Benim mimiklerimi görmek üzere ben de sonradan izleyerek bakacağım. Şu an arkadaşla oynadığım arkadaşım bana bakıyor. <laughs> Başka silah yok galiba.
Yok şu an.
Herkes kendi odasında ayrı ayrı. Burada uyuyor muyduk biz? Ne yapıyorduk?
Herhalde uyuyorduk.
Peki şey? Yani başka silah yok. Dışarı çıkınca verecek herhalde silahı. Çıkıyor muyuz? Herkese birer, birer tane silah var. Burada ikinci silah mı var? Yok. Başka terlikmiş.
Ayakkabı.
<laughs> Ayak. Siyah lastik. Açılmıyor galiba.
Bulmuyor.
Oradan birisi birisini vurdu herhalde.
Kapılar evet, bir tane varmış.
Onlar açılmıyor herhalde. Burada bir şey var. Ha, ikinci silahı aldım ben.
Pistol.
Sen de alabilirsin Sezai.
I hear a charger.
Charger varmış.
Oo, kapat.
<laughs> Niye kapattın lan? Niye kapatıyorsun? Ohohoho. Gitar mı var burada? Boru bombası aldım.
Boomers around.
Umur mu var?
Boru bombası aldım. Ben de boomer var mı yok mu bilmiyorum. İleride ne vardı? Oha! Ben aldım silahımı.
Reloading.
Burada şey var.
Burada şeyler var. Burada şeyler var. Sağlıklar var, alın. Silahlar var, silahlar alın. Şimdi iyi işte. Şimdi kendimi iyi hissettim. Çift tabanca, Uzi.
Umur var. Burada şeyler çalışmıyor galiba.
Patlattım ben. Çalışıyor, çalışıyor.
Çalışıyor mu silah şeyler?
Çalışıyor, güzel.
Spitter around.
Ben patlattım şeyi. Aa şey var.
Tamam.
Kusan vardı, kusan geldi.
Evet. Molotof aldım.
Buraya, buradan nasıl çıkıyoruz? Yok.
There's a smoker around here.
Molotof varmış. Smoker varmış.
Kolay ölüyorlar değil mi? Çalışıyor değil mi silahlar?
Yok, çalışmıyor.
Çalışıyorlar, hemen ölüyorlar.
Yok, ölmüyorlar.
Ölüyorlar.
Yok, hiç ölmüyorlar ya.
Nasıl ölmüyorlar lan?
Ölüyor mu? Aa, attı. Attı oyunda.
Oyun çubuğunu açmak için WinG'ye basın diyor. Hata verdi oyuna.
Hı hı.
Ben de attı. Bir daha mı giriyoruz? Burada bırakıyorum arkadaşlar. Kapatıyorum. Oyun attı. Tekrardan başlayınca.